Merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte çok ama çok ama çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Videoya geçmeden ilk önce like butonunu kırıp ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bir tane de çan var, ona basarsanız eğer tüm videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Yani bundan sonraki tüm videolarımdan sizi çok seviyorum arkadaşlar. Hadi kalbimin yarısı. <laughs> Kalbimin yarısı. Şu an çok utanıyor e, görünebilirim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Saçlarımı daha yeni kestirdim. O yüzden biraz şöyle gösterebilirim. Nasıl gösterdiğimi bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar ilk olarak buradan başlayacağız. Burası daha demin topluyordum. Annem gidip gitmeden ilk önce. Bu e, şunu toplayayım. Şimdi Şimdi ben bunu tutayım. Evet. <laughs> Çok toplamış gibi olmadı ama neyse topladık işte. Kendi yatağımı toplayıp geliyorum. Sizi e, <clears throat> sizi e, benim odama götüremem çünkü abim abim uyuyor. O yüzden ses çıkarmıyoruz. Odamı size başka bir ev turu çekeceğim. O zaman göstereceğim. Ama e, arkadaşlar bazı kişiler olursa yani başka bir kanalımda, diğer kanalımda çekeceğim. E, bu telefonu dedeme <coughs> bu telefon dedeme gidecek. E, o yüzden de yani çok ama çok canım sıkılıyor arkadaşlar. Şu an canım sıkılıyor. Canım sıkılıyor. Canım sıkılıyor. <laughs> Marka, marka gösterisi. Gördünüz galiba. Ne olduğunu hepiniz biliyorsunuzdur. Değil mi, değil mi, değil mi? Evet arkadaşlar. Şimdi dilimde söyle söyle tüy bitti. Abone olun lütfen, abone olun. Büyüyelim ki daha çok video atalım. Değil mi? Değil mi arkadaşlar? Yorumlar açılsın ya. Yorumları ben nasıl açacağım bilmiyorum. Abone olunca açılıyor galiba. Çünkü bir tane kız var. Benden daha yüksek aboneleri var. altı yüz yirmi beş tane abonesi var. Abonesi var. Ay konuşamıyorum.
Bu benim ağzım var ya ağzım. Arkadaşlar çok su içtiğimden ağzım <laughs> tükürük geliyor. Yuttuğum tükürükler geri geliyor benim ağzıma. Ağzım kuru kalıyor. O yüzden konuşamıyorum. Benim konuşma sorunum var. Yani o yüzden kusura bakmayın. <clears throat> Neyse arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Ee, bildirimleri açın. Eğer bildirimleri açarsınız bütün videolarımdan, bundan sonraki bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. Bay bay.